Ee, Sayın Oturum Başkanım, değerli dinleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Ben Önder Çangal, Gaziantep Üniversitesi'nde Türkçe Öğretimi Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde öğretim görevlisiyim. Ee, Bugün sizlere çocuklara yabancı ve ikinci dil olarak Türkçe öğretirken e, videoların kullanımı ile ilgili e, bir bildiri, bir tebliğ sunmayı istiyorum. Şimdi gerek Türkiye'de gerekse e, Türkiye'nin dışında Türkçe öğrenmeye olan talep günden güne artmakta. Türkiye'de üniversitelerin tömerleri, yurt dışında ise Yunus Emre Enstitüsü ve Türkiye Maarif Vakfı gibi kurumlarımız Türkçe öğretimi adına çeşitli çalışmalar yürütmekte. Suriye'nin hemen yanı başında yaşanan iç savaş nedeniyle e, milyonlarca Suriyeli evini terk etmek zorunda kaldı ve farklı ülkelere göç ettiler. Türkiye bildiğiniz üzere çok fazla göç alan ülkelerden bir tanesi. Mülteciler Derneği verilerine göre Türkiye'de geçici koruma altındaki Suriyeli sayısı üç milyon altı yüz yetmiş iki bin gibi bir rakam. Ve bunun bir milyon yedi yüz kırk bini, yaklaşık yüzde kırk yedisi sıfır on sekiz yaş arası çocuklardan oluşuyor. Göç nedeniyle Türkiye'ye gelmek zorunda kalan bu çocuklar ilkokul çağından itibaren eğitim öğretim hayatına devam etmek zorunda ve ilk etapta ana dili olan Arapçada eğitim verilmeye başlandı. Bu kısa vadede çok önemli çünkü çocukların eğitim öğretim hayatları aksamamalıydı ama uzun vadede günlük hayatlarına devam edebilmeleri için bu çocukların Türkçe öğrenmeleri gerekiyordu. P İ K test kapsamında beş on yedi yaş arasındaki Suriyeli çocuk sayısı da bir milyon seksen iki bin. Şimdi yurt dışındaki çalışmalara baktığımızda burada Bosna Hersek'ten çeşitli fotoğraflar görüyorsunuz. Ee, orada Tercihim Türkçe projesi kapsamında e, iki bin on üç yılında başlatılan projede e, bugün e, Arnavutluk, Bosna Hersek, Filistin, Gürcistan, Japonya, Kosova, Malezya, Polonya ve Romanya'da e, on bir bin çocuk Türkçe öğreniyor. Yine altmış yedi ülkede kırk bir bin altı yüz Türkiye Maarif Vakfı'nın öğrencisi var. Ve bizim bu e, yurt dışında size verdiğim rakamlar çocuklara ait rakamlar. Yabancılara Türkçe öğretimi süreçlerinde e, kullanılmak üzere hazırlanmış olan ders kitapları, materyaller var ama çocuklarda bunu kullanmak mümkün değil. E, bu nedenle farklı kurumlar farklı zamanlarda e, çocuklara dil öğretim amacıyla e, kitaplar hazırlamışlar. Burada bazı setleri görüyorsunuz. Yetişkinlerde olduğu gibi e, çocuklardaki odaklanma süreleri aynı değil. Çok çabuk dikkatleri dağılıyor. Ve siz e, sürekli olarak derslerinizde e, videolar, e, oyunlar, şarkılar kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Yine özellikle Covid on dokuz sonrasında, bu pandemi sonrasında hepimiz bir anda uzaktan eğitim sistemlerine evrildik ve Aslında bu süreçte teknolojik araçların e, kullanımının ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıktı. E, Bizim e, çocuklara Türkçe öğretecek e, uzmanlar olarak derslerimizde mutlaka bu gördüğünüz araç gereçlerden yararlanmamız gerekir diye düşünüyorum. Yine şarkılar, oyunlar ve videolar da e, mutlaka kullanılmalıdır. E, çok yakın zamanda Türkiye Maarif Vakfı e, bir öğretim programı hazırladı ve Talim Terbiye Kurulu da kabul etti. Dolayısıyla Türkiye'deki şu an resmi anlamda e, tek programımız bu. Ve e, programda çocukların yaş gruplarına göre ayrımı bu şekilde. Bu bizim için neden önemli? E, takdir edersiniz ki yedi yaşındaki ilkokul öğrencisi ile on bir yaşındaki ortaokul öğrencisi, yine on dört yaşındaki ortaokul öğrencisi ile on beş yaşındaki lise öğrencisinin dil öğrenme amaçları, ilgisi, ihtiyaçları aynı olmayacak. Dolayısıyla biz derslerimizde video kullanırken de bunlara da dikkat ederek bir e, öğretim planlamalıyız. Sizin de dikkatinizi çekiyordur. Günümüzde artık e, her yaştan çocuğun elinde akıllı telefon ve tablet var. Benim üç dört yaşındaki yeğenlerim e, Instagram'dan fotoğraf beğenip işte sürekli olarak YouTube'dan video izliyorlar. Şimdi bunun olumlu yönleri var, olumsuz yönleri de var. Birazdan bahsedeceğim. E, şimdi ben şununla çok karşılaşıyorum. İngilizce video izledikleri için işte İngilizce'de günler, aylar, mevsimler falan sayabiliyorlar. İngilizce şarkı söyleyebiliyorlar. Dolayısıyla biz bu videolar sayesinde en basit mantıkla, düz mantıkla bakacak olursak A birde öğrettiğimiz e, günlük hayatta lazım olacak pek çok kelimeyi zaten bu çocuklar öğreniyorlar. Hatta e, biz ana dilimizi ediniyoruz, siz de biliyorsunuz. Kimse bize annemiz babamız oturup da Türkçe e, konuşmayı, e, dinlemeyi öğretmiyor. Edinerek büyüyoruz. Dolayısıyla biz bu videolarla, videolar aracılığıyla çocuklara sanki dili ediniyor gibi en azından bazı seviyelerde bir yere kadar e, kazandırabiliriz. Bu videoları nasıl kullanalım? Burada e, bazı maddelendirmeleri sizinle paylaşıyorum. Hani anlatılan konuya uygun kısa videolar izletebiliriz. E, bir video izletip onunla ilgili konuşturabiliriz. E, sessiz seyredilen videolardan sonra işte e, ne olacak diye onlar tahmin edebilir. Videodaki bir karakterin yerine e, öğrencinin kendisini koymasını sağlayıp ne hissettiğini sorabiliriz. Ve videoyu izledikten sonra hazırlamış olduğumuz etkinlikleri e, onlara yaptırabiliriz. E, peki olumlu yönleri ne video kullanmanın? Öncelikle e, çocuk gruplarında derslere girdiğim süreçte ben bunu sıklıkla gözlemledim. Sınıfınızda yedi sekiz çocuk oluyor ve benim sınıfımda en küçüğü yedi yaşında, en büyüğü on üç yaşındaydı. Bakın arasında bile ciddi bir fark var ve siz birileriyle ilgilenirken arka tarafta diğerleri başka bir şeylerle uğraşabiliyordu. Ve ben hep şunu düşünüyordum. kırk dakikanın on on beş dakikasında vermem gereken şeyleri bir an önce verip daha sonra oyun ve şarkılarla Onları nasıl eğlendirebilirim? Tamamen buna odaklanmıştım. Bu gece gündüz oyununu bilirsiniz. Yetişkin bir grupta onu kullanmaya kalksanız çocuklar iki kere gece, iki kere gündüz yapar. Sonra der ki hocam yeter, yorulduk. Ama ben o oyunu çocuklarla kırk beş dakika boyunca oynamıştım ve hala da bıraksam devam edeceklerdi. Dolayısıyla neyi çok sevdikleri sizi bazen şaşırtabiliyor. Öğrenmeyi eğlenceli hale getiriyor ve motivasyonlarını artırıyor. Hayal dünyalarının zenginleşmesine yardım ediyor. Hep söylenir işte birden fazla duyu organına hitap edelim, akılda kalıcılık artsın. E, videolarda hem görecek hem dinleyecek. E, siz videodan hareketle onlara bir şeyler yaptıracaksınız. Yine kendisi yaparak, yaşayarak öğrenecek. Zamandan tasarruf sağlıyor. Becerilerin eşit düzeyde gelişmesine yardım ediyor. E, ve birazdan örnek e, çizgi filmleri ve kanalları söyleyeceğim. Hedef dile ait kültürel unsurların aktarılmasında da aslında videolar çok işlevsel. E, fiziki ortamlara taşınamayacak durumları videolar sayesinde o kendi e, sunduğumuz dünyada çocuklara verebiliyoruz. Soyut kavramları somutlaştırabiliyoruz ve çocuklar aslında farkında olmadan bir şeyleri öğreniyorlar. Tabii video kullanımının e, faydaları olduğu gibi bir takım sınırlılıkları da var. Nedir? E, öğretmen mutlaka öncesinde bir hazırlık yapmalı e, ve videodan hareketle gerçekleştirilebilecek etkinlik kağıtları hazırlamalı. E şimdi sınıfınızda grup içerisinde farklı ülkelerden, milletlerden, dinlerden öğrenciler olacak. E, tabii bu farklılık arttıkça e, sizin derste kullanacağınız videoların tespiti ve video içeriklerin seçimi de zorlaşacak. Çünkü sizin e, tüm kültürlere, tüm yaşlara hitap eden içerikler bulmanız lazım. E, videoların süresinin e, çocukların sıkılmayacağı şekilde ayarlanması çok önemli. Bu her zaman mümkün olmuyor. Ve farkında olmadan çocukları incitecek, onların hassasiyetlerine zarar verecek e, içerikleri onlara vermemelisiniz. Hele ki karşınızdakiler çocuksa. E, videolar yanlış bilgi e, ve yanlış öğrenmeye fırsat vermemeli. Yanlış bilgiler sunmamalı. Bu da çok önemli. İngilizcenin çocuklara öğretiminde kullanılan bazı çizgi filmleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlar dil öğretimi amacıyla yurt dışında kullanılanlar ve bu çizgi filmlerin tamamı Türkçe dublajlı bir şekilde YouTube'da mevcut. Hatta bazılarını sizler de izlemişsinizdir, takip ediyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Yine bunların yanı sıra benim tespit ettiğim bazı YouTube kanalları, burada da dil öğretimine yönelik çok sayıda video var. Benim kendimin de bir YouTube kanalı var. Çocuklara Türkçe öğretimi adına birkaç videom var orada da. Onlardan da süreçte faydalanılabilir.
Şimdi çocuklara dil öğretirken videolardan yararlanmak gerçekten çok önemli. Tabii bu videoları rastgele seçmek de mümkün değil. Bu ciddi bir hata olur. Biz daha önce yetişkinlerde şöyle bir problem yaşandığını duyduk. Öğretmen sınıfta bir film açmış ve dışarı çıkmış. Fakat e, filmde aslında çok da absürt olmayacak bir kadın erkek yakınlaşması olmuş mesela. E, Ama çocuklar bunu çok yadırgamışlar. Çünkü kültürel anlamda bu onlar için önemli bir problem. Şimdi bizim hedef kitlemiz çocuklar olduğu için bizim üzerimizdeki mesuliyet ve sorumluluk daha da fazla. Bizim mutlaka e, sınıfta kullanacağımız içeriği tamamen incelememiz, izlememiz, e, daha sonra e, bu videoya uygun etkinlikler tasarlamamız ve sınıfımızda kullanmamız gerekiyor. İnternette çok fazla otantik video mevcut. Otantik videodan kastım şu, herhangi bir öğrenme amacı olmaksızın hazırlanmış videolar. Ve biz bunları bir şekilde derslerimizde bizim hedeflerimize, kazanımlarımıza uygun bir şekilde değerlendirebiliriz. Yine ben internet ve sosyal medya ile çok ilgili olduğum için kendim içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Bu şekilde teknolojiye merakı olan öğreticilerin de mutlaka içerikler hazırlaması ve özellikle YouTube'da paylaşırken YouTube Kids özelliği var. Çocuklara yönelik içerikler tek bir bölümde listeleniyor ve zararlı videoların oraya girmesi engelleniyor. Ve ben şimdi bir video hazırlayıp sisteme yüklemek istediğimde orada çocuklar için butonunu işaretlediğimde YouTube bunu daha dikkatli bir şekilde inceliyor. Çocukların ruhsal sağlığına zarar verebilecek bir şey var mı diye ve bu incelemeden geçtikten sonra dünyanın dört bir yanından herhangi bir milletten olan çocuk o videoyu izleyip Türkçe öğrenme imkanı bulabiliyor. İngilizcenin çocuklara öğretimi ile ilgili, sadece çocuklara öğretimi ile ilgili ciddi anlamda çizgi filmler var. Bizde özellikle T R T'nin yapımları e, dikkate değer, çok kıymetli. E, kültürel unsurların tanıtımıyla alakalı e, önemli e, bir kaynak özelliği gösteriyor. Fakat ana dili e, Türkçe olan çocuklar için hazırlanmış. Örneğin altyazı desteği yok. Bu bağlamda biz de e, ilerleyen süreçte en azından mevcut bu e, T R T Çocuk'taki e, çizgi filmleri bile altyazılı hale getirip sistemde kullanılabilir kılarsak e, dil öğretimi için faydalı olacağını düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum e, Sayın Başkanım.
Hocam ben teşekkür ediyorum dinleyenler adına. Ee, Önder Hoca, Doktor Önder Çangal Hocam e, Çocuklara Yabancı Dil Olarak Türkçe Öğretiminde Video Kullanımı adlı sunumunu gerçekleştirdi. Önder Hocamıza e, sunumu ile ilgili sorusu olan, katkıda bulunacak olan, tabii hocam.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Merak ettiğim için. Pandemi sürecinden sonra biliyorsunuz ki uzaktan eğitim süreci başladı.
Çoğu ilkokullarda işte hocam karma eğitim olduğu için E B A adında bir televizyonda işte çocuklar izlemek durumunda kaldı. Peki mülteci çocuklar E B A T V üzerinden izledikleri derslerde ne kadar başarılı oldu? Hani onlar da bir video olduğu için soruyorum, bilginiz var mı?
Şimdi şöyle, e, bu pandemi sürecindeki yaşanan süreç hem e, Türk çocuklarını hem de aslında diğer milletlerden, işte Suriyeli çocukları da eşit düzeyde etkiledi ve olumsuz etkiledi. Ama mevcut durumda aslında ne yapabiliriz derdindeydik ve videolarla e, öğretim yapmak tek çaremizdi. Çünkü e, milli eğitim düzeyinde çok fazla öğrencimiz var ve uzaktan ders sistemleri çoğunda uygulanamadı.
Evet.
E, Dolayısıyla zorunlu bir geçişti hocam. Olumsuz etkiledi ve bir an önce pandeminin etkisinin kalkmasıyla Eylül'de yüz yüze eğitime dönüleceğini umut ediyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben de
Buyurun hocam.
Hocam.
öncelikle Önder Bey'e teşekkür ediyorum. Her ne kadar e, sonra yetişsem de eminim ki e, güzel bir şeydi. Tebrik ederiz. E, şimdi tabii pandemi sürecinde e, uzaktan eğitime yönelmesi sonucu Türkçenin videolar aracılığıyla öğretilmesine yönelik bir çığ patlandı diyebiliriz. Fakat onun öncesinde ve de halihazırda e, Türkçe her ne kadar işte son yirmi yirmi beş yıldır çok gelişen ve dünya dili olma yolunda oldukça yol kat eden bir dil olsa da maalesef e, şu anda İngilizcenin çok çok gerisindeyiz bu anlamda. Ama e, bu yaygınlık ve öğretimdeki bu e, harekete bakıldığında herhalde İngilizceden sonra e, diğer bütün dillerle ciddi şekilde kıyaslanabilecek bir e, boyuta geldiğini söyleyebilirim herhalde rahat bir şekilde. E, yani yaptığınız çalışma da bilmiyorum, belki bunu başta da kaçırdığım için e, sunmuş olabilirsiniz. E, yani bir İngilizce ile veyahut da diğer dillerle kıyaslandığında bu Türkçenin özellikle videolar bir araç olarak e, öğretilmesi konusunda kıyaslandığında yeri nedir acaba? Yani nasıl bir e, konumdadır? E, buna yönelik çalışmalar var mı?
Hocam, e, Türkçe yapılmış çalışmalarda mutlaka denk gelmişsinizdir, görmüşsünüzdür. Kısa videoların, kısa filmlerin kullanımıyla ilgili, e, yabancılara Türkçe öğretimiyle ilgili birkaç akademik çalışma var. E, İngilizce'de e, çocuklar özelinde de e, çizgi filmlerle alakalı çok sayıda akademik çalışma yapılmış ve beni aslında en çok etkileyen, e, şurada vardı hocam, onu da göstereyim. E, yalnızca İngilizce öğretmek amacıyla hazırlanmış çizgi filmler var. Bunlardan e, en dikkat çekeni e, bu Limon ile Zeytin Eğlenceli İngilizce e, serisi. E, burada e, amaç yabancı çocuklara İngilizce öğretebilmek. Bu hani e, ciddi bir bütçe, ciddi bir odaklanma gerektiriyor ve yalnızca dil öğretimi için hazırlanmış bir şey. Şimdi biz mesela sınıflarımızda kullanmak istediğimizde az önce bahsetmiştim. T R T'nin çizgi filmleri e, çok güzel, çok faydalı. Ama bir takım eksiklikler var ve e, T R T çizgi filmlerinde e, en önemli amaç şey değil. Biz Türkçeyi öğretelim değil. E, Türk çocukları izlesin. Ve onlarda kültürün öğretimi aslında biraz daha ön plana çıkartılmış. Fakat e, işte bu özellikle temel düzeyde e, günler, aylar, mevsimler, sayılar, renkler, meslekler gibi e, hazırlanmış çok güzel içerikler var hocam. Bizler en azından kısa vadede e, çocuk gruplarında bunları kullanabiliriz ve aslında uzun vadede bizim e, bu amaçla içerikler hazırlamamız önem arz ediyor ve ben şuna da inanıyorum. E, şimdi çizgi filmler evet çocuklar için diyoruz ama aslında her yaştan izleyiciye hitap ediyor. E, biz dil öğretimine uygun çizgi film hazırlayabilirsek en azından bir seri devlet eliyle biz bunu yetişkin gruplarında bile kullanabiliriz diye düşünüyorum hocam. Hocam çok teşekkür ederim katkınız için. Başkanım.
Hocam teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.